Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz güzel renklerle Tunus tekniği kullanarak güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağız. E, modelimiz Tunus işi ama biz e, tığ kullanarak yapacağız. E, kısa tığ kullanarak yapacağız. E, umarım beğenirsiniz. E, şöyle hemen e, anlatayım arkadaşlar. Bu iplerle ben kamera arkası yaptım. Bu iki ipimle de kamera önünde yapacağım. Farklı olsun istedim. Beyaz belki kamera önünde göstermez diye düşündüm. Daha anlaşılır olsun diye bu iki renkle anlatımımı yapacağım. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, gri ipimle başlıyorum. Göz kararı zincirlerimi çekeceğim öncesinde. Bu arada bu ipimin markası, gri ipimin markası az önce ekranda göründü. Pollyanna arkadaşlar. Ee, bu ip biraz daha diğer iplere nazaran daha ince. Ee, öbür iplerim de kar topu bebe yünü arkadaşlar. Ekranda göründü. Özellikle görünmesini sağladım ekranda. Evet arkadaşlar, bu şekilde göz kararı zincirler çektim. Bu modelden battaniye yapılıyor, yatak örtüsü yapılıyor. Farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Yastık kılıfları yapılıyor. Farklı olarak aklınıza gelebilecek farklı yerlerde de kullanılıyor. Evet, uzun bir zincir çekeceğim. Çünkü modelimizi yaparken zincirlerimiz çok azalıyor. Onu söyleyebilirim. Siz de ne yapacaksınız? Diyelim ki battaniye yapacaksınız. Battaniyenin boyutu bir metre aslında ama siz bir metreden çok daha uzun bir zincir çekmeniz gerekecek. Evet, şimdi hemen modelime başlıyorum. Şöyle ilmek çıkarıyorum bakın. bir, iki. Tunus tekniği yapacağız. Bunu Tunus tığıyla da yapabilirsiniz. E, tığla daha kolay çalışacağımızı düşündüğüm için ben e, tığ kullanarak yapıyorum ve tığ kullanarak göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane ilmek topladım tığımın üzerine. Şimdi önce ya da iki iki çıkaracağız, pardon. Şöyle iki, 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 iki şeklinde toplayıp başa geleceğim.
Şimdi tekrardan bakın aynı yanından hemen ilmeğimi çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bugün görüntüm çok kayboluyor. Şöyle kameramızı sabitleyelim. altı, yedi. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi çıkardım. sekizinci ilmeğimi bakın buradan çıkarıyorum. Hemen yanındaki zincirden çıkardım. Devam ediyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarıp başa geri geliyorum. Devam ediyorum. Bir yanındakinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi bir yandaki zincirden çıkarıyorum. Devam ediyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarıp başa geri geliyorum. Tekrardan aynı işlemi altı sıra olana kadar devam ettiriyoruz. Bakın dört, beş, altı, yedi. Bakın buraya kadar yedi oluyor. sekizinciyi yan zincirden alıyoruz. Sonra iki iki çekip burayı tamamlıyoruz. Şu anda dördüncü sırayı yaptık. bir, iki, üç, dört. iki sıra daha aynı işlemi yapacağım. Burada kamera arkasına geçmek istemiyorum. Özellikle e, çünkü modelimiz hep e, aynı işlemi tekrarlıyor. O yüzden ilk dilimi çok detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Evet, bakın beş oldu. Hemen altıncıyı yapıyorum. Kare bir görüntümüz olacak burada. Sonra çapraz duracak arkadaşlar. Evet, bakın sekizinciyi buradan aldık. Son sıramızı yapıyoruz. Bakın iki iki geriye dönüyoruz. Normalde ben tunus işinde önce bir sonra iki çıkarıyordum. Bunda iki iki çıkarıyoruz. Başta da sonda da. Evet, kare bir kutucuğumuz oluştu şu anda. Şimdi bir yanındakine bakın batıyorum, sık iğne. Yani kapatıyoruz artık. Yapıyorum sık iğne. Batıyorum, bakın ilmeğimi alıyorum, sık iğne yapıyorum. İlmeğimi alıyorum, çıkarıyorum, sonra sık iğne. İlmeğimi aldım, çıkardım, sık iğne. Evet, şimdi geliyorum bakın bir sonraki zincire. Buraya batıyorum, bir sık iğne de buraya yapıyorum. Evet, şöyle çapraz duracak. Bakın bu şekilde birinci dilimimiz oluşmuş oldu. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. İkinci sıramızda, pardon ikinci dilimimize. İkinci dilimimizde şunu bir sayıyorum. Bakın bu bir. Bir yanındakine geçelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane ilmeğimi topladım. iki, iki şeklinde çıkarıp başa kadar geleceğim. Bakın iki, iki çıkarıyorum ve başa geldim. Tekrardan buradan ilmek toplamaya devam ediyorum. Bakın yedi tane buradan topluyoruz. altı, yedi. yedi tane buradan topladık. sekizinci ilmeğimizi zincirden alıyoruz. Bir yanındaki zincirden bakın hemen şuradan batıyorum. Burayı tekrar batıyorum ve alıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarıp burayı da tamamlıyorum. Evet bakın iki sıra yaptım. Toplamda yine buradaki gibi altı sıra yapıp bunu da tamamlayalım. Evet arkadaşlar bakın altı sıra yaptıktan sonra yedinci sırayı bu şekilde yapıyorum yine. Kapatıyorum. Burayı tekrar göstermek istedim. Bakın bu şekilde kapatma işlemi yapıyoruz. Ve son olarak bakın hepsini kapattım. Yan taraftaki zincire batıyorum. Sıradaki zincire ve buraya da kapatıyorum. İkinci dilimimiz de oluşmuş oluyor. Şimdi üçüncü dilimimizi başlatıyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın bu da üçüncü dilimimizi başlattık. Aynı işlemi buraya da yapacağız arkadaşlar. Siz e, battaniye yapacaksınız eğer bu modelden bu şekilde bir metre olması gerekiyor. Bu karelerden bir metre boyunda yapmanız gerekecek. Evet şimdi ben kamera arkasında üçüncü dilimimi de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar üçüncü dilimimiz de tamam. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bir zincir çekelim. Ve buradan ipimizi keselim. Şimdi şurada fazla kalan zincirlerimizi de bakın bu şekilde kesip buradan sabitleyebilirsiniz. Yani uzunca zincir çekin arkadaşlar, garanti olsun. Çünkü geri dönüşü yok. Yoksa sökemeyiz. Sö- hepsini sökmek zorunda kalırız eğer eksik gelirse. Evet. Şöyle şuradan ipimi de azaltayım. Şimdi devam edelim. Pembe ipimle devam edeceğim ben. Şöyle pembe ipimi aldım. Açık pembe ile yapacağım. Şöyle bitirmiştik arkadaşlar. Yine başa geldim bakın. Başta en tepedeki ilmeğe, zincire şöyle battım ve ipimi buradan çıkardım.
Evet. Şimdi buraya bir zincir çektim ve ipimi uzattım. Geçiyorum yan tarafa. Şu pembe ipimi de aradan yürüteceğim. Bakın iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane aldım. Şuraya gelene kadar yedi oldu bakın. sekizinciyi buradan şu ilmekten alıyoruz. Yani ilk gelen önümüze ilk gelen boşluğa batıyoruz yine. Bakın bu da sekizinci ilmeğimiz. Şimdi iki, iki, iki şeklinde çıkarıp başa kadar gelelim. Geldik başa bakın. Tekrardan buradan batıyorum. Çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yine yedi tane aldım buradaki dilimden. sekizinciyi buradan alıyorum. Bakın sıradaki zincirden. Yine iki, iki, iki şeklinde çıkarıp başa geliyorum. Geldim başa. Tekrardan iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yine yedi tane topladım. Bir yandaki bu sıradaki zincire batıyorum yan kutucuktan ve bu şekilde çıkarıyorum. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yan kutucuktan batıyorum sekizinciyi sıradaki zincirden arkadaşlar batıyorum ve tekrardan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine yedi tane yaptım. Bakın sıradaki yan kutucuktan sıradaki ilmeği bakın burada. Buradan çıkarıyorum. İpim yarıldı. Hemen düzelttim. Evet. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş sıramız olmuş. altıya tamamlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane buradan aldım. sekizinci ilmeğimi yan taraftan alıyorum. Ve bu şekilde bunu da tamamlıyorum. Şimdi toplayalım arkadaşlar. altı sıradan sonra topluyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kapatıyoruz. altı kapattık. yedinciyi şu tepeye batıyorum. Bakın sıradaki zaten bu. Buraya batıyorum. Burayı da kapatıyorum.
Evet, ikinci kutucuğumuz, ikinci sıradaki ilk kutucuğumuz da bu şekilde oluşmuş oldu. Devam edeceğim burada. Bakın. Şimdi bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane topladım. sekizinciyi bakın buradan alıyorum. Bu şekilde sekizinciyi buradan aldık. Şimdi aynı buradaki kutucuğu buraya da yapıyorum arkadaşlar. Ve sonraki işlem için tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, ikinci dilimimi de tamamladım. Bakın alt sıramızda üç varsa ortada iki, bir tane eksiliyor. Bir üst sırada yine üç ile başlayacağız. Sonra biz kenarları dolduracağız arkadaşlar. Şimdilik böyle zikzak gibi görünecek. Sonrasında kenarları dolduracağız. Şimdi buradan da ipimizi keselim. Evet, buradan da ipimizi kestik. Bunları daha sonrasında gizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen gri ipimizle devam edelim yine. Evet arkadaşlar, gri ipimi aldım ve şöyle devam edeceğiz. Bir tane sıkılama zinciri çektim bakın. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirimi çektim. Bu bir, bu iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmek çıkardım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğimi çıkardıktan sonra bunu elime alıyorum ve sekizinci ilmeğimi buraya, buradaki kutucuğun ilkine batarak çıkarıyorum. Bakın bu buradaymış gibi yapacağız. Şöyle ve iki iki çıkarmaya başlıyorum. Bunu da buraya eklemiş oldum. Evet, bakın bu şekilde bunu buraya ekledik. Şimdi devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane buradan alıyorum. Bakın yedi tane aldım. sekizinciyi buradan alıyorum. Bir yandaki zincirden alarak iki iki çıkıyorum ve başa geri geliyorum. Evet, bakın bunu burada başlattık ve aynı şekilde bu kutucuklardan bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya yapacağız. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayayım arkadaşlar. Sonraki sırada buraları, şu ara kısımları yarım e, kutucukla yaparak tamamlayacağız. Etrafını nasıl yapacağınızı göstereceğim.
Evet arkadaşlar, son kutucuğu yine birlikte yapalım istedim. Ee, şöyle yedi tane yapıyoruz. Son kutucukta üç, altı, yedi ve önce bir çıkarıyoruz eksilme olmasın diye. Sonra iki, sonra iki, iki, iki şeklinde çıkarıyorum. Bakın bu son kutucuğu yaparken e, birleştirme noktamız olmadığı için sekizinci ilmeğimizi alacağımız bir yer olmadığı için önce bir çıkarıyoruz, sonra iki, iki çıkarıyoruz. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi eksilme olmasın diye önce bir burada. Sonra iki, iki ve iki şeklinde çıkarıp başa geliyoruz. altı sırada bu şekilde yapıp sonrasında buradaki gibi kapatıyoruz. Bunu da hemen tamamlayayım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi dördüncü sıramızda yine pembe ipimizle buradan başlayıp buraya kadar yapıyoruz. Bu kutucuğu buraya birleştiriyoruz. Sonrasında yine buradan başlayıp ikinciyi de buraya yapıyoruz. Sonrasında yine yedi zincir çekerek dördüncü sıramızı başlatıyoruz. Burada başlattığımız gibi. Şimdi bu ara kısımları nasıl yapacağız onu göstereceğim. Buraya hemen tepeye batıyorum bakın. Bu tepeye batacağım. Şöyle açalım ve buraya batalım. Bir tane zincir çekip burayı sağlamlaştırdım. Şimdi bir yanındakinden batıyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi bu boşluktan batarak alıyorum. Şimdi iki, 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 iki çıkardım bakın. Bir tane daha çıkarıyorum ve üç tane kalıyor. Bu üç taneyi birlikte çekiyorum, eksiltiyorum. Şimdi buradan bir, şu en baştaki bir, bu iki, bunu atlıyorum üçüncüye. Yani eksilttiğimi almıyorum. Bu arada kalıyor o. Sonrasında iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın yedi idi, altıya düştü sayımız. Hemen geliyorum şuraya. Bakın buradaki zincire batıyorum. Hemen yan taraftan battım. iki, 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 iki ve bak kalan üçü çıkarıyorum. Buradan bir, iki atlıyorum üçüncüye. Yani şu baştakini de sayınca üçüncüye batıyorum ve beş tane ilmek topluyorum. Bu şekilde altıncı ilmeğimi yan taraftaki zincirden alıyorum. iki, iki, iki şeklinde çıkarıp, pardon, burayı üç olarak çıkaracaktık. Son kalanı üç olarak çekiyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrardan bu sıradakine, normalde buraya batmamız gerekiyor. Onu atlayıp bir yanındakine batıyoruz. üç, dört ve beşinciyi yan taraftan aldım. iki, iki çıkardım. Kalan üçü birlikte çıkardım. Tekrardan bunu atlıyorum. Bir yanındakine, bir yanındakine ve bu taraftaki zincire batıyorum. iki ve bu üç taneyi birlikte çektim. Tekrardan son bir tane kaldı. Onu aldım ve buraya battım. Bunun hepsini birlikte çıkarıp bu tepeye batıyorum ve bunu kapatıyorum. Evet, yan tarafımızda bakın bu şekilde olmuş oldu. Evet, şimdi devam edeceğim. Şimdi burası kenar kısmı arkadaşlar. Burada kapatacağımız bir yer yok. E, o yüzden buraya bu şekilde sık iğneler yapacağım. Şöyle biraz da gevşek bir şekilde yapabiliriz. Dilerseniz burayı böyle kaydırma tekniğiyle de yapabilirsiniz. Şöyle üçgen bir şekil alır. Daha e, kare gibi değil de arkadaşlar, biraz daha içe doğru olur. E, o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde burayı da kapattık. Bakın. Şimdi tekrardan buraya başlatıyorum. Bu birinci. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci bakın burada. Burayı tekrar edeceğim. sekizinci burada. Tekrardan iki, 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 iki ve son kalan üç taneyi çektim. Evet, bu şekilde devam edecek arkadaşlar işlemimiz. Ee, şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum parçam da bakın bu şekilde oldu. Kenar kısımlarını bakın buradan başlamıştık. Şöyle buradan burayı geçtik. Yine buraya aynı işlemleri yapıp devam ediyoruz. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Battaniye yaparsanız eğer bir metreye bir metre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Arka görüntüsü de bu şekilde modelimizin. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.